Yani hadis literatüründe Deccal ve Mehdi diye bekleniyor. Ve şu andaki ağırlıklı görüş Sünni camiada Deccal'in ve Mehdi'nin geleceği yönündedir. E, fakat buna tabii ki şüpheli yaklaşanlar tarih boyunca olmuş. Mesela İslam'ın ilk yüzyıllarında Hariciler, Mutezile, Cehmiye gibi birçok kimse Deccal'in gelişini reddetmiş. Veya Mehdi beklentisiyle ilgili İbn Haldun'a gitseniz de eleştiriler görürüz. İslam'ın ilk yüzyıllarından var. Mesela yakın döneme gelsek, mesela Diyanet İşleri Başkanımız hadis uzmanıydı Mehmet Görmez Hoca. E, direkt Mehdi, Deccal hakkındaki yorumunu bilmiyorum ama fiten hadisleri, ki fiten hadisleri dediğimiz bu evrenin sonuyla ilgili dönemi özellikle anlatan hadislerin içinde uydurmanın çok olduğunu söylemişti.
Tabii.
Bu yüzden de bazı birçok kimsenin tanıdığı da daha geleneksel camialar mı diyeyim belli gruplarda özellikle Mehmet Görmez Hoca'yı bence bu haklı tespitinden dolayı eleştirmişlerdi. Kısacası yani İslam'ın ilk yüzyıllarından beri buna bir eleştiriler geldi. Yakın dönemde hem hadis alanında mesela ne bileyim bizim Hayri Kırbaşoğlu Hoca da bunların çoğunun aşağı yukarı hepsi uydurma olduğunu söyler. Mehdi hakkında da özel tez yaptırmıştır Hayri Kırbaşoğlu Hoca'nın. Hem o tezler kitap olarak da basıldı. Tam adını hatırlamıyorum. Ama hem kendi kitabı var hem tez olarak yazdırdığı kitabı var Hayri Kırbaşoğlu'nun. Yani günümüzde de hani ben özel bir şey bulmuş değilim. Yani söylenen bir şey söylüyorum. Hocalarımın söylediği de <clears throat> söylenen bir şey. Yani bu iki görüş şu anda var.
Karşı çıktığın nedir?
Benim karşı çıktığım şey bu hadisleri ben tabii ki uydurma olduğunu düşünüyorum. Deccal ve Mehdi Kur'an'da hiçbir şekilde atfedilmiyor. Yani biz Kehf suresinden bir şey çıkarması için çok çok zorlamamız gerekir. Yani Kehf suresini zaten açıkça çıksa çok dikkatli okumaya gerek olmazdı. Mehdi Deccal gözükürdü. Yani Kur'an'da hiçbir şekilde Deccal'den, Mehdiyet'ten bir bahis geçmez. Deccal ve Mehdiyet'in kazığını çok yemişizdir. Bakın şu anda Türkiye'deki büyük cemaatler dair birçok yapının insanları sömürmesinin en önemli sebeplerinden biri Mehdiyet'le ilgili bu uydurmadır. Çünkü bir şahsın, şunu söyleyeyim, şunu da söyleyeyim, bir şeyin sömürülmesi onun yanlış olduğunu göstermez.
Hocam bu Süfyan, Süfyan ne?
Bunu da belirteyim. Yani bir şey, yani doğru bir şey de sömürülebilir ama bu yanlış bir şeye dikkat çekmenin, eğer ki yanlış bir şey sömürülüyorsa o zaman onun yanlışlığını anlatmanın önemi daha çok arttığı için bunu söylüyorum. Şimdi Mehdi ne demek? Hadislerde anlatılan Mehdi, yani hadis kitaplarında geçen Mehdi ki burada Şiiliğin Mehdi ile Sünniliğin Mehdiliğinin farklı olduğunu, Şiilikte
Ya ayrı tabii.
Tabii tabii.
Mehdiyet'in çok daha temel bir inanç olduğunu söyleyeyim. Çünkü Şiilikten Mehdi'yi alırsanız bütün Şiilikteki temel çatı çöker. Nedeni de şunu, onu da anlatmam lazım. Belki Mehdiyet tam anlaşılmaz. Çünkü özellikle bu Mehdiyet konusunu yayanlar Şiilerdir. Sünniler de yani bir birçok şeyi bence Şiilerden almışlardı. Ama neyse orası e, tartışmalı bir konu. Fakat Şiilikte şöyle, Şiiler diyor ki peygamberin peygamberliğinden sonra on iki tane de imam var. Allah peygamberlerden sonra on iki yani ümmeti imamsız bırakmaz. Ee, ve o imamlara bizim bağlı olmamız gerekiyor. Şimdi birisi gelip şöyle diyebilir ki kardeşim yani Allah ümmeti imamsız bırakmazsa şu anda nerede imam? Yok ki. Ha, bu soruyu sorduğunuzda aslında on iki imam görüşü çöküyor. Yani peygamberden sonra ayrıca bir yeni kurtarıcı aramanıza gerek yok diyor. Onu da şöyle tevil ediyor ki on ikinci imam Mehdi'ydi. Onu öldüremediler. üçüncü yüzyılda bu saklandı.
Hasan Askeri kayboldu falan.
bin iki yüz yıldır aslında yaşıyor. İnsanların arasında dolaşıyor. Hatta Şiilerin hadis kitaplarını mesela Kuleyni falan diğer görüp de tasdik de etti doğrudur diye gibi inanç var. Şimdi burada on ikinci imam yaşıyor kısmını aldığınız zaman demek ki bu ümmet, yani peygamberlikle bizim işimiz bitti. Bundan sonra dini anlamak bize kaldıya döneceğimiz için on iki imam Şiiliği çökecek. O yüzden hele hele Şiilikte Mehdiyet inancı çok çok temel bir inançtır. Ama bin iki yüz yıldır saklanan bir kişidir Mehdi. Şu anda aramızda dolaşan Şiilik. Ha, Sünnilikte ise ne olmuştur?
Çocukluğundan beri.
Sünnilikte ise beklenen Mehdi ileride kıyam, yani evrenin sonu gelmeden az önce gelecek kişidir. Peygamberin soyundan gelecek bir kişidir. Bunu çıkacağı yerler burnu tarif eder ama farklı adı. Kimisinde gaga burundur, kimisinde ince uzun burunludur. E, kimisinde işte Mekke, Medine, kimisinde Şam, Küfe'ye başka başka yerlere atıflar vardır. E, kıyamete yakın gelecek bir kişidir. Şimdi bu anlatımlara göre Mehdi peygamberimizden evrenin sonuna kadar gelecek en üstün kişidir. Şimdi birinin düşünün peygamberimizden evrenin sonuna kadar en üstün kişi olduğunu inanıyorsanız onun her dediğini yaparsınız. Ona malınızı da verirsiniz, canınızı da koyarsınız. Niye? Çünkü Allah'ın gönderdiği özel bir şahıstır o. Şimdi bunun gücünden faydalanmak isteyen birçok cemaatin lideri Mehdi olmuştur veyahut da müritleri tarafından Mehdileştirilmiştir. Veya birçoğu da kendisini direkt Mehdi gibi empoze etmeye çalışır.
Bir şey mi ekleyeceksiniz?
Bunu bir şey ve bu yüzden Mehdiyet ki şu andaki Türkiye'deki birçok cemaatin liderinin ölmüş veya yaşayan birçok liderin Mehdi zannedildiğini ve onları Mehdi zannetmek üzerinden e, birçok grubun oluşturulduğunu veya sömürüldüğünü belirtmemiz lazım.
Ben ekleyebilirim.